Arkadaşlar selamlar herkese, yeni videoyla karşınızdayız. Şu anda yanımda benim Hero Dash var, kuzenim motoru. Evet, yaklaşık arkadaşlar 14.525 kilometreye geldi. Biz bunu Ocak Şubat gibi aldığımızda arkadaşlar bayağı bir merak edip izleyenler oldu. Videonun izlenmesi de bayağı bir olmuştu açıkçası. Ben de şimdi aldım, bir vlog falan çekeceğim. Hani yaşadığı problemler oldu mu olmadı mı? Çünkü bayağı hala izleniyor video. En azından almak isteyenler de gene bilgilenir. Şu anda bunda çalışmıyor arkadaşlar benim kuzen. Gördüğünüz gibi yani çantayı falan komple çıkarttı. Ben bu rengine de gerçekten bayılıyorum. Yani çok güzel. Siyah rengi bayağı bir güzel gösteriyor kırmızıyla birlikte. Akşamları da aynı şekilde. Tabii çantayı çıkartınca motor daha bir tatlı durdu açıkçası. Bayağı bir gördüğünüz gibi sele büyük. Yani rahat rahat iki kişi falan da binebiliyorsunuz. Şimdi sizi kaskı alalım arkadaşlar. Sohbet edelim bakalım sıkıntı olmuş mu olmamış mı? Ufak çaplı birkaç problem yaşadık dediğim gibi, onlardan bahsedeceğim size. Evet, çalıştıralım motorumuzu. Umarım kamerası da güzeldir. Şimdi yaşadığımız problemlerden biri arkadaşlar. Marşı şöyle aldığınızda tekrardan göstereyim. Kapattığınızda açtığınız motoru. Çalıştırırken biraz böyle yavaş çalışıyor. Bunlar da kronik bir problemmiş, öğrendik. Yani çalıştığınızda düşük devir çalışıyor, istop ediyor. Öyle bir problem var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Alacaksanız hani bizim yaşadığımız problem bunlar. Başka videolarda izlediğimiz kullanıcılardan aldığımız yorumlar da aynı şekilde. Genel olarak yaşanan problem bu birincisi. Onun dışında bu sebepten kaynaklı arada bir kullanırken yolda istop ediyormuş arkadaşlar. Yani çekiş mekiş arkadaşlar bakın. Yani çok iyi gerçekten, çekişten yana falan hiçbir problemimiz olmadı. Motor güzeldi yani gerçekten. Şöyle döneyim. Fiyatlar da biliyorsunuz arttı. Ne oldu bilmiyorum. Fiyatını da alta yazı olarak yazarım. Oradan bakıp görebilirsiniz. Bu arada güzel bir gün batımına denk geldik. Alanlarınız da bayağı olmuş videolarda. Bu en son bizim çektiğimiz videodan sonra çok alan kişi olmuş. Beğenmişler, gerçekten memnunlar. Bu arada ben kaza yapmıştım. Bu motorla kaza yaptım arkadaşlar. Onu da videosunu shorts halinde atmıştım. Yani çok torklu, çok güçlü. Yokuş çıkarken ön lastik havaya kalktı. Ondan sonra devrildim. Şu sol kol benim gitti arkadaşlar. Yani dirsekten kırmıştım. Dehşet rüzgar var yalnız. Umarım ses kalitesi çok bozulmuyordur. Yani bunu alacaksanız tekrardan size söyleyeyim arkadaşlar. Çok torklu bir motor. Yani Açtığınız zaman uzuyor yani gerçekten. O yüzden kalkarken falan çok dip gaz kalkmayın. Ön lastik direkt böyle hemen kalkıyor yani. Yokuşlarda özellikle. Enteresan bir şekilde tekere geliyor motor. <laughs> Böyle bir durum var bunda. Frenleri falan gayet güzel. Yani bakın böyle çok sert sıkmadığınız sürece kolay kolay kaymıyor. Kuryede kullanmak için gayet ideal. Şimdi bu Honda'nın yeni çıkacak olan Activa'sı var arkadaşlar. Onu belki görmüşsünüzdür. Birkaç böyle bazı kanallar paylaştı onları. Ben onu çok buna benzettim açıkçası. Yani resmen Dio ile Hero Dash'i böyle karıştırmışlar. O tarz bir şey olmuş. O da çok merak ediyoruz. Bakalım çıktığı zaman nasıl olacak. Honda Dio'nun piyasasını falan öldürecek mi? 125'lik olduğu için büyük ihtimal pahalı olacak zaten. Dio'dan pahalı olacağını düşünüyorum ben. Bakalım nasıl bir kullanıcı yorumları gelecek. Kuryeler özellikle beğenecek mi motoru? Ama bu yani gerçekten güzel sattı bu model. Özellikle Hero'nun bu Dash'i. Hala da almaya çalışan çok kişi var. Hero Duet'le çok soruyorlar. Duet mi alalım, bunu mu alalım? Yoksa bir de TVS Jupiter var arkadaşlar. Onu da çekmedim. O motorla da bunu çok sordular bana. Kullanmadığım için bir şey söyleyemedim ama yani bu da Duet, TVS Jupiter'de, işte Hero Duet'te de işte yani bunların üçü gerçekten piyasada bayağı ilgi görüyor. Yani alıp zarar edeceğinizi sanmıyorum. Yani rahat satarken de elinizden çıkar, sorun yaşayacağınızı sanmıyorum. Bana bir de soran arkadaşlar motosikletle alakalı bunu alalım mı abi, şunu alalım mı diye soruyorlar. Ya önemli olan arkadaşlar motorunuzun arıza çıkartmaması da değil. Yani siz bu motoru aldıktan sonra yedek parça problemleri yaşamayacaksanız, satarken de gerçekten sıkıntı yaşamayacaksanız motor alınır abi. Bakın mesela en basit örneğinden size bahsedeyim. Honda Dio dediğimiz motor benim motorum. Ben birçok kez onu ilana koymuştum satarım falan diye. Vazgeçtik falan filan. Neden vazgeçtim? Ya yazdığım rakamların çok altında fiyat çekenler oldu. Neden? Çünkü piyasada çok var. Çok tercih ediliyor. Hani adam neden gidip benim motora sallıyorum 60 bin lira versin. Hani sıfırını sağdan soldan 80-90'a bulacakken. Bunlardan aynı mevzular arkadaşlar. Yani motorunuzun piyasa motor olması lazım. Aynı zamanda hani satarken de sıkıntı yaşamamanız lazım. Bunu da düşünmüştüm bir ara almayı da işte Honda olsun falan diye öyle almadık. Burası da bizim Maltepe'de fuaye arkadaşlar. Zümrüt Evler. Güzel bir manzarası var. Yani motorda bir titreme, sıkıntı, onun dışında bir arıza lambası yakma durumları falan yok. Biraz da servis bakımını galiba geciktirdi şu anda bakımları. Yağ bakımı falan yapılmadı diye biliyorum. Gerçi yanması yanmıyor ama servis ışığı yanıyor normalde burada bakım geldiği zaman. Yani bir problem yok denecek kadar az. Dediğim gibi o kronik bir problem. Düşük devirli çalışıyor. Ondan sonra stop ediyor motor. Belli bir kilometre sonrasında. Çok büyük bir dert mi değil arkadaşlar. Hani çok böyle aslında çok da ciddi bir sorun da değil yani. Kronik olan bir şeymiş, öğrenmiş olduk biz de. Böyle basayım bakayım. Kaçı görecek? Hafiften rampa burası.
105, 106, 105, yani 105, 106. Ben 105 kilo civarındayım arkadaşlar. Benim kuzen mesela 60, 70 kilo, 75 kilo civarında. O 110'u falan gördüm dedi bana yani bastığı zaman. Tabii kilo faktörü de var. Ben şimdi dediğim gibi 105 kilo falan civarındayım. Benim kuzen bunun sahibi. Çocuk 70-75 kilo falan galiba en fazla. Ondan dolayı o bir tık daha 110 kilometrelere falan çıkmış. Yine yorumlarınızı falan yazın arkadaşlar. Hani siz de böyle bu dediğimiz kronik problemi yaşadınız mı, oldu mu? Hani o tarz yorumlarınızı gene atın. Gene etkileşimde bulunalım. Gerçekten ilk çektiğimiz video bayağı bir izlendi. Ya dedik hala da izleniyor bu arada. Haftalık en çok izlenen kanalımda. Hani en çok izlenen videolarda. Dedik bari böyle bir ufak yaşadığımız bir problem var. Bunu da anlatalım size. Bu kısa bir video olacak arkadaşlar. Çok şey yapmayacağım. Öyle gidişini, duruşunu, memnuniyetimizi böyle bir bahsedeyim diye çektim ben size bu videoyu. O yüzden çok uzun olmayacak bu video. Yorumlarda aklınıza gelen şeyler varsa sorabilirsiniz. Instagram adresimi kanalın açıklamasına bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hani ne bileyim motor almak istersiniz veya bir kurye firmasına girmek istersiniz. Vigo olur, Trendyol olur, başka firma olur. Yardımcı oluruz. Hani fikir alışverişi yaparız. Videomuzu beğenip arkadaşlar kanalıma abone olup yorumlara da yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Hero Dash böyle güzel bir motor dediğimiz gibi. Şu an memnun, satmayı da düşünmüyor. Artık alırsanız size de hayırlı olsun şimdiden. Ben kaçıyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.